Kulina, pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Çenebaz kes sesini, uyuyorum görmüyor musun?
Tamam tamam, sustum canım. Ay.
Nice senelere Kulina.
Nice senelere Kulina.
Aa, ödümü kopardınız ayol.
İyi ki bizim başperimizsin Kulina.
Siz neden bahsediyorsunuz sabah sabah? Bugün benim doğum günüm değil ki.
Evet, doğum günün değil ama bugün başperi oluşunun tam 300. yıl dönümü.
Evet evet.
Ay, oldu mu o kadar? Acımasız yıllar nasıl da çabuk geçiyorlar. Neyse ki bir periyim de hep genç ve güzel kalabiliyorum.
Hadi Kulina, biraz acele et. 300. yıl dönümün şerefine yine zümrüt tacı giyeceksin biliyorsun.
Ay Gorfo, bak şimdi çok heyecanlandım. Hemen hazırlanmam gerek.
Hadi hadi.
Hadi arkadaşlar, çıkalım da Yüce Kulina rahat rahat hazırlansın.
Teşekkürler sevgili oyuncaklarım. Aa, bir dakika, sen de kimsin?
Bu küçük arkadaşımız bugün geldi Kulina. Adı Cookie.
Bu aralar oyuncaklar dünyası pek hareketli desenize. Hoş geldin güzel Cookie.
Hoş bulduk.
Hadi gidelim gidelim.
Taç giyme törenim olduğuna göre biraz abartabilirim. Hiç de fena olmadı. Ay müdürcüm, keşke beni böyle görseydin.
Demek dünya çok güzel bir yerde, öyle mi?
Evet.
Evet, güzeldi.
Güzel bir gün.
Çok güzeldi.
Bu güzel günü değerlendirebilmek için yaratıcılığımı kullanayım bari. Her şeyi nasıl daha eğlenceli bir hale getirebiliriz bir bakalım.
Burayı beğendin mi?
Çok güzel.
Dediğim gibi.
Tamam.
Ne zaman istersen benimle oynayabilirsin.
Merak etme.
Hey Şoker, ne yapıyorsun?
Kitap okumaya gidiyorum. Önemli bir konu üzerinde çalışıyorum.
Aa!
Nasıl? Merakını giderebildin mi acaba?
Törene gelmiyor musun?
Ne törenine?
Kulina'nın başperi olmasının 300. yıl dönümü. Kutlama yapacağız. Taç giyecek.
<laughs> Aman ne kadar da önemli.
Aa!
Psst. Ne haber küçük kız? Benimle takılmaya karar verdin mi? İnan bana çok eğleniriz.
Rahat bırak onu Şoker.
Bence de.
Aman ne haliniz varsa görün be. Çekil şuradan be.
Hey!
Aman burada da ilham verici bir şey yok. Kendi yaratıcılığımı kullanmak en iyisi. Burası çok sakin. Ortalığa biraz hareket getirmek gerek.
<laughs>
<laughs> Kulina, bu ne hal böyle? Kokoş bir başperi olmuşsun.
Ayıp ayıp.
Ya saçmalama Şoker. Biliyorsun ki bugün başperi oluşumun 300. yıl dönümü. O yüzden böyle şık giyindim.
Aman, pek şahane. Hayırlı olsun.
Burada ne yaptığını öğrenebilir miyim acaba?
Hiç. Genel kültürümü geliştirmek için kitap okuyordum. Çünkü en sessiz yer burası.
Öyle mi?
Evet cicim.
Seni ne zaman böyle sakin görsem başımıza mutlaka bir şey geliyor.
Kulina, bir yıl daha yaşlandığın için moralim bozuk. Çatacak birini arıyorsun galiba.
Neyse çocuklar, biraz sonra konsey üyeleri gelecek. Tören hazırlığına başlayalım. Gorfo, herkesi buraya çağırabilirsin.
Tamam Kulina, gidiyorum.
Sen nereye Şoker? Töreni izlemeyecek misin?
Başperiliğini bir kez daha kutlayarak canımı sıkamayacağım Kulina. Pardon.
Kıskanç. Hı. Burada gizli olan tacı her sene çıkarıp kısa bir süre için başıma takıyorum. Taşta olan özel güç bana geçiyor. Böylece gücüm yenilendiği için sınırsız güçlerimle burayı rahatça yönetebiliyorum.
Ah ne kadar heyecan verici.
Şimdi zümrüt tacı çıkaralım bakalım. Ah, ama bu nasıl olur? Şoker! Sersem Şoker, o tacı nasıl çalarsın? O taç olmadan burada başperilik yapamayacağımı, gücümün olmayacağını biliyor tabii. Aklınca beni zor durumda bırakacak. Ama o taç olmazsa buradaki hiçbir oyuncağın gücü kalmaz. Bunu da biliyor olması lazım. Hem benden başka kimse o tacı kullanamaz ki. Bunları bile bile neden böyle yapıyor? Ah ah, işi gücü sinirlerimi bozmak. Ay.
Yürü dedim sana.
Aa, İtmesene be!
Sus yoksa fena yaparım. Şüpheliyi huzurlarınıza getirdim Yüce Kulina.
Ne şüpheli ayol, düpedüz suçlu o. Sen çıkabilirsin.
O olsun işte.
Seni var ya, ne suçu ya?
Ay bunca yıllık ömrümde senin kadar yüzsüzünü görmedim yani Şoker.
Neyle suçluyorsun beni anlamadım ki.
Ay vallahi şimdi düşüp bayılacağım. Bir de bilmiyormuş gibi davranmıyor mu?
Bilmiyorum.
Şoker bana yalan söyleme. Bak seni çok fena yaparım. Hemen tacı geri ver şimdi.
Tacı mı?
Evet canım. Takmam gereken zümrüt tacı hemen bana geri ver.
İyi de bende değil ki. Ben taş falan görmedim.
Ay bana yalan söyleme Şoker. Kitap okuma bahanesiyle oraya gidip tacı çaldın öyle değil mi?
Ha, aslında fena fikir değilmiş. Ama maalesef aklıma gelmedi. Keşke gelseydi. Amma da güzel eğlenirdim.
Şoker.
<laughs> Kulina, ben taş falan görmedim.
Şoker delirtme beni.
Olamaz, gücüm bitti işte. Çabuk tacı bana geri ver Şoker.
Aa, ne laftan anlamaz perisin ya. Ben de yok diyorum sana. Hadi sana kolay gelsin. Umarım tacını bulursun. Heh. Ne oluyor ya?
Sersem, o taç olmadan hiçbirimiz sihir güçlerimizi kullanamayız. Anlamadın mı?
Hayda, öyle şey olur mu ya? Bak şimdi fena sinirlendim ama. O tacı çalanı bir elime geçirirsem fena yapacağım ona göre.
Yani gerçekten de sen...
Ya ben çalmadım diyorum sana. Böyle bir şey yapacak kadar salak mıyım? O taç hiçbir işime yaramaz ki. Merak etme. Ama onu çalanı bulacağım Kulina. Hah, görüşürüz. Hah, hah.